Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Lite oynayacağım. Mustafa Ali de var yanımda, istediği gibi konuşabilir ama onunla beraber oynamayacağım. Çünkü neden? O altıncı levelde, ben daha yirmi altıncı leveldeyim. O yüzden benim levelim daha çok yüksek olduğu için o yüzden tabii ki de beraber olamıyoruz arkadaşlar. Artık Mustafa Ali ile video çekemeyeceğim, oynayamayacağız yani. Ama başka oyunlar oynayabilirim. Yani level nasıl düşürülüyor, düşürülüyor biliyorsanız yazın arkadaşlar. Levelin nasıl düşürüldüğünü. Level nasıl düşürülüyor? Şarjım kırk yedi, çok az.
Merhabalar.
Ne?
Merhabalar dedim ya.
Tamam mı? Mustafa Ali merhabalar demiş lan. Şu arabayı alacak. Neyse.
<laughs>
Şimdi stadyuma atlayamam. Çok tehlikeli. Şuraya atlayacağım. Arabalı olan yere.
Arkadaşlar oraya atlamayın çünkü e, e, Kerem ölür hemen.
Evet, ben çok iyi bilmiyorum oyunu. Bilmediğim için ölürüm ben. Öl- ölüyorum ben. Orada. Çok kişi atlıyor stadyuma, okula. Okul orasıydı. Okuldu be. Orada ne çocuklar okumuştu ama. Okuldu. Şimdi korona var diye.
<laughs> Arkadaşlar e, çok komik değil mi?
Bence hiç komik değil.
Bence çok komik.
Orada çok kişi okudu be. Ama şimdi korona var ya, okumuyor artık orada kimse.
Gerçekten ya.
<laughs> Gel istersen sen de beni izle Mustafa Ali, izleyecek misin?
Aa, e, P U B G'yi silmedim ama e, şey yaptım. E,
Aleyküm qaqaş.
Hı.
Açıqdır.
evet e, arkadaşlar e, telefonda ses var, onları da duyabilirsiniz.
Açıqdır, xiyar səs gedir. Salam aleyküm qaqa, Azərbaycan.
Evet, sesini kısayım.
Biz o yüzden yani yapamıyoruz.
Ya ne yani? Yapamıyoruz ne ya? Bir sussana Mustafa Ali. Ses var ama kıstım, tamam anladım. Bir sus. Video kötü olacak senin yüzünden. Dur şimdi bakalım. Gidiyoruz gidiyoruz. Lan yetişecek mi? Oha, yetişmedi diye. Uf, daha çok var, yetişmedi. Ben oraya kadar koşacağım mı lan şimdi? Koşayım, ne var? Koşmak iyidir, spordur. Koşmak.
<laughs>
Koş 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 koş. Bir de önüme adam çıkarsa üf, yedim ayvayı.
Evet, yedi ayvayı.
Evet, yedim ayvayı. Yaklaştım zaten. Bak ilk önce şu çatılı eve gideyim.
Silmedim ki P U B G'yi. P U B G, P U B G.
Ama sende mobil var. Bende like var. Ben şu an like'da oynuyorum. Yani farklı.
Benim levelim düşse bile yine beraber oynayamayız. Çünkü ben, sende like yok. Bende de mobil yok. Aslında bende mobil var. Oynarız beraber. Ben de şimdi mobile girsem. Ama levelim yüksek işte. Mobilde de levelim yüksek. Bunda da levelim yüksek olduğu için beraber oynayamıyoruz Mustafa Ali'yle.
Evet arkadaşlar, ee, e, level düşürüldüğünü anlatın, beraber oynayalım.
Evet.
Varsa yani.
Evet, yorumlara e, yazın levelin düşüldüğü, düşül, düşürülebiliyor mu level? Mesela benim şimdi yirmi altı, ben beşinci levele gelebiliyor muyum? Yazın yorumlara. Böylece beraber oynayabiliriz.
Benim de kanalım var.
Senin de kanalın var.
Evet, video çektik baba.
Evet tamam.
Tamam, biz biliyoruz ya.
YouTube'a attın mı peki o kanalı? Videoyu?
Yok. Daha bilmiyorum.
He işte yok mu? Demek ki kanal kurmamışsın ki daha, sen daha kendine. Kanal kur da.
An anne, annem unuttu herhalde. Kuracaktı da o zaman. Annem Bilmiyorum.
Anne kurmayı biliyor mu acaba? Bilmiyorum ki diyor.
Hiç aydınlatmıyor.
Ben kurmayı biliyorum. Ben nasıl sence kurdum kanal? Bilirim. <laughs> Aslında ben de bilmiyordum. Böyle karıştırdım karıştırdım. Birden önüme bir şey çıktı. Ben de oraya hesabımı falan girdim. Ben maçtan çık demedim ki ben. Ben de oraya hesabımı girdim. Direkt işte şey yaptım. Ve kurdum kanal. Of çanta. Üf, hadi bakalım şimdi nereye gideceğiz lan? Şimdiden harita küçücük kalmış ya da. Tı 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 tı.
<laughs> Evet. Videoda biraz.
Ya ne diyorsun bak, kötü şeyler söyleme. Hatta kötü şeyler söylemiyorsun da yani kötü söylüyorsun. Neden kötü diyorum? Çünkü alakasız şeyler. Biraz videoyla alakalı şeyler söyle. Video kötü olur. Video kötü. Zaten kaskım doğru dürüst kaskım yok. Bir tane vursa bak bak. Biri mi ateş etti, o bana mı? Değil tabii ki. Mermiler çok önemli. Ben çok mermi harcamıyorum ama mermilere çok önem veriyorum.
Evet.
A K M kalsın ya ben dedim. Evet sonunda.
A V M'yi seviyor.
Ya A M V evlerden bulunmuyor ki. Bir tek A V M drop'tan çıkar.
Biliyorum.
Şimdi çantamdan ayarlama yapan ben yaptım. <laughs> Bu bak adam. Vurdum.
Bu sıkıntı.
Hadi bakayım, bir leşimi aldım.
Şu an seni videoda duyuyorlar yalnız biraz. Ne dedim ben bile duymadım. Videodakiler duydu mu acaba? Neyse kardeşim benim. Şu eve de bakan bir. Arada arabayla ama çok fena bir sıktı. O nasıl bir sıkma kardeşim benim, iki kişi birden sıkıyor. O nasıl bir sıkma? Bak hala sıkıyorlar ya. Kardeşim lütfen sıkmayın. Çok fena sıkıyorlar. Ne yapacağım? Mustafa Ali baba bak. Geldi geldi geldi. Sıktı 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 sıktı. Lan tüy senin ben be. Nasıl öldür? Ama iki kişiler hile var. Hakem. Hakem hile. Sarı kart bas hakem. Hile var. Neden? Çünkü iki kişiler. Ben tek kişi. Onlar da tek kişi olsa iyi olacaktı de kardeşim benim.
Ben çok iyi araba sürerim.
Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum bir anlığına. Şimdi devam ediyoruz yine. Şuraya atlayacağım bu sefer ama tabii adam yetişirse tabii ki de yetişmeyecek. Ama ne yapalım artık. Oraya deneyeceğim. Hiç oraya atlamamıştım. Ben kalabalık yerleri sevmem öyle. Levelim yüksek ama kalabalık yerleri sevmiyorum.
Allah bir tane.
Yetişmeyecek. Ya yetiş ya lütfen. Bir kereliğine de yetiş ya. Lütfen lütfen yetiş be bir yani. Bir tanecik yetişsen ya. Aman ben de şuraya atlarım bari. Kardeşim benim. Ben de buraya atlarım. Burası da çok kalabalık olacak şimdi. Bu sefer yine kalabalık yere atlayayım dedim. Hadi bakalım. Ben kalabalık yeri çok sevmem ama öyle. Şimdi atlayayım dedim. Biraz da adam vurayım. Tabi. Adam vurmak da önemli bu oyunda. Girelim şu eve.
Evet, önemli de silah bulabilirse önemli. Güzel, değil mi?
Aynen ben mesela silah bulamadım. Uzi buldum. Uzi ile ne yapacaksam Uzi'yi de hiç sevmem, alakam olmaz Uzi ile.
Joker çok seviyorum.
Kim, Joker mi?
Hı.
He, çok seviyorum. Joker, Örümcek Adam kanalı. Mustafa sen onu izliyor musun?
Evet.
Ben de izliyorum. Dur bakalım şimdi. Şu vektöre bir geç. Oğlum alanın dışına mı atladık? Çok da dışına atlamamışız. Lan oha, çok dışına atlamışız lan.
Aç lan kapıyı aç. Üçüncü seviye kask bu. Birinci seviye çanta. Ya doğru dürüst bir silah ver de alana gidelim hadi be kardeşim. Doğru dürüst bir silah ver. Mesela bu doğru dürüst bir silah değil kardeşim. Vektörün yerine mesela M dört yüz on altı ver. Çanta ver. Tamam. Çanta iyi. Çanta güzeldir. He işte bunu bekliyordum senden. Bunu ver. Vektörün yerine. Tamam. Git şimdi ilerle. üç x'i ver tamam. Şimdi başka ne verse? Ne ver biliyor musun başka? Şu evlere gireyim. Bak orada araba var. Arabalar var. O arabalara binip birazdan alana gideriz. Yani sorun yok. O kadar da önemli değil yani alan konusu. Araba var orada. Bineriz gideriz. Kardeşim o kadar basit. Neyse. Şimdi. Hmm. Bak drop düşüyor oraya. Lan kim sıktı lan? Çok fena sıktı lan. Baba bak hala sıkıyor. Gördüm adamı. Kardeşim sen kimsin orada şimdi bana sıkıyorsun? Oha lan bayılttı. Adamın silahı ne? Adamın silahı ne?
Belki A V M almıştır.
Ne A M M'si be? Kardeşim lütfen sıkma. Sen sıkmasa da öleceğim ki.
Konuşan
Evet arkadaşlar şimdi uçaktayız, devam ediyoruz. Bu sefer atlayacağım yer şurası. Evet oraya çok kişi atlayacaktır tahmin edebiliyorum. Ama bir şey olmaz kardeşim benim. Hiçbir şey olmaz.
silah bulabilirse,
Evet silah bulabilirsem hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey cikin cikine olmaz.
ama kötü silah da olabilir orada. İyi silah da olabilir yani.
Yok kalabalık yere atlıyorum. Kalabalık yerlerde çok iyi silah varlar. Vardır. Ya şu okulda çok M dört yüz on altı çıkıyor ya. Oha lan. dört, üç, dört, beş kişi atladı lan. Hem de takım. beş tane takım atladı lan oraya. Çabuk silah. Bir tane silah ver. Şimdi onları ben... Hay ben e, bunu, bunu vermeye işte Mustafa Ali. Neden buraya atladım ki Mustafa Ali? Bu son maçımız olmasın ya da vazgeçtim. Lan abiciğim böyle bir şey mi olur lan? Ver şu vektör falan ver. Vektör falan ver bana. Şu pompalıyı değiştir. Çabuk dalmam lazım adamların arasına. Lan adamların arasına dalacağım. Silah ver lan. Heh. Silah ver de adamların arasına dalan bir. Adamlar dört tane takım atladı lan buraya. Hay ben ya ben. Yedim ben ayvayı. Yemin ederim vallahi billahi yedim ben.
Yemediysen benim adım çenem değil. Ben buradan sağ çıkarsam var ya bu oyunun en iyisi ben olurum. Rekor kırmış olurum ben buradan sağ çıkarsam. Anay ben ya. Yani başkaları çıkar da ben çıkamayabilirim. Çünkü ben kötü bir oyuncuyum. Nerede lan adamlar birden yok oldu.
Önceden güzel oynuyor ama.
Dur lan bir sus Mustafa Ali. Lan bir sus Mustafa Ali, öleceğim şimdi lan. Adamlar şimdi her yerde beni arıyor, gördü ya. Of, M dört yüz on altı mı o? Ver ver ver. Tamam ver. Çok güzel oldu. M dört yüz on altı. Tamam. Şimdi çıkanların hepsini öldüreceğim. Bak ayak sesi var bir tane çıkın şimdi. Bu eve mi girdi lan? Girmemiş burada bak. Oraya girdi. Ama bak. Öldürdüm bir tanesine. Lan abicim bir sürü ayak sesi var lan. Şurada canımızı dolduralım, fullleyelim. Adam da bayağı bir canımı harcamış ya benim. Ayak sesi var.
Yani toplarken bam diye vurabilirler.
Canımı topladım ki.
Ama vurabilirdi.
Evet vurabilirdi ama topladım. Of, burası çok tehlikeli. İki kişi rakibim var daha. Hatta üç. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz artık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya vallahi. Lan nasıl bir yere düştüm ben böyle?
Kardeşim.
Lan böyle bir yer mi olur ha? Adam gördüm bile. Gördüm lan. Gel bakalım sen. Dur dur. Şimdi onu takip edeceğim ben. Dur şimdi. Adamım. Görüşürüz desen kendine biraz iyi olmaz mı sanki? Kardeşim benim. Görüşürüz de biraz kendine. Ve görüşürüz deme belki. Silahım var. Grozan vardır belki. Görüşürüz deme sakın. Yani demesen daha iyi olur. Adam nerede lan? Baba bak ileride bir yerlerde ama.
Lan ayak sesi var. Üst katta mı acaba? Şimdi üst kata çıkıp risk alamam. Lan seni bulana kadar benim ömrüm bitecek ki zaten kardeşim. Açıklarda da dolaşıyoruz ama. Ne yapalım artık, dolaşacağız.
Kafadan vurabilirler onun kaskı iyiyse. Yani vuramazlar yani. Üç. Öyle iyi koruma varsa vuramazlar.
Abi bir tane bir şey olmaz mı? Zaten iyi bir loot yapamadım. Bir de sen çıktın başıma, seni aramakla geçecek benim ömrüm galiba. Ayak sesini de yok. Yüzüyor musun artık, karşıya mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun yani? Bir şey söyle, ne yaptığına dair bir ipucu ver. Ya artık biz de oyunumuza devam edelim değil mi? Zaten alan gelecek birazdan. Hatta geliyordur bile. Aa geliyor. Gene daha
Alan daha kötü ya. Alandan çok korkulur yani.
yok, hiç korkulmaz bence. Alana yetişebilirsin ama adam seni vurursa bayılırsan ne yaparsın? Kötü. A K'yi ver bana şuradan bir.
K M.
altı x bulmuşuz lan. Dur bir şimdi. Ben iyi bir loot yapana kadar burada bu böyle duracak. Hemen kısa bir loot yapacağım. Tamam. Kısa bir lootumu yaptım. Şimdi bu adamı arama sırası. İyi bir loot yaptım şimdi. Aralarda dolaşayım ki adam beni görmesi imkansız olsun. Şöyle biraz. Bak biri ateş ediyor mesela orada. Karşıya mı geçmiş lan adam? Yoksa o başka biri mi? Yakından ateş ediyor sanki biraz. Da. Mermiler var burada.
Evet arkadaşlar.
Bak adam arabaya bindi bak bak. Bak. Snipe şey atabilir miyim lan acaba? Aa lan headshot'tan vuruyordum. Headshot'tan bak bak. Kardeşim siz kimsiniz ki? Lan alanına tüküreyim, alan geldi. Alanına tüküreyim ben senin be, öldüm.
Öldüm bence de.
Hiç uğraşmayayım. Değil mi?
Ölmedim bence.
Öldüm. Değil mi?
Çıkınca öldün ama.
Çıkınca öldüm değil mi?
Evet.
Silahımı bırakıp koşayım biraz da.
Bak yine suya düştüm. Değil mi?
Evet.
Öldüm. Değil mi?
Ölmedim.
Öldüm.
Bakalım ölmüş.
Bak ah orada bitiyor, oraya kadar yetişebilir miyim? Yetişirim bence. Hadi bakayım. Yetişeceğim, yetişeceğim lan, yetişeceğim. Yetiştim be, işte budur. Dur şimdi biraz.
Biraz can bas.
Ya canım da yok ki. Nasıl cam basayım? Cam yok elimde. Çok az bir tane cam var. Bir kişi bana mı ateş ediyor oradan? Yok lan, değil mi? Bana ateş etmez. Canım yok lan. Bunun da içince hiç canım kalmayacak. Bak buralarda temin biri dolaşıyordu. Oralarda biri var Mustafa Ali, tamam mı?
Tamam. Ben görmedim ya. Oyuna bakıyorum. Kardeş dur be kardeş. Kardeşim dur.
Canım hiç yok. Daha ölürsem yani canım falan azalırsa canım yok. Onu söyleyeyim, can dolduramam. Hiç canım yok.
Bombası var ama sadece.
Bombam var. Dur bakayım. Bayağı bir bombam. Bombam, bombam da yok çok. Yedim ben ayvayı.
Kaç tane bomba var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var mesela. yedi.
Çok yokmuş.
Benim dört diye bir arkadaşım var bir tek. O da arabayla tabi ölüyor. Biri sıkıyor ona da. dört de ölüyor. Canı azalıyor. Bak orada bir sıkıyor. Aa dört öldü lan. Öldürdüler de öldü. Kim öldürdü acaba, değil mi?
Evet.
Dur bakalım şimdi. Görürüz. Onu kurtarmaya gideyim ben en iyisi. Beni de öldürürler, öldürürler mi acaba?
Kardeş kaçalım senden kardeş.
Öldürdüler lan dördü. Bak tam da orada öldürmüşler işte. Evin içinde. Şimdi ben de onu öldürebilir miyim acaba? O adam arabasını patlatmış. Bak kaçıyor orada.
Ya kardeşim niye çıkıyorsun önüme ya? Arabam duman aldı.
Bir susar mısın Mustafa Ali'ciğim? on üç kişi kalmış burada zaten. Şarjım da on sekiz.
Şarkıyı kapatayım.
Evet. Bak şimdi. Bu adam buralarda bir yerlerde dördü, dördü öldüren adam. Ben de tam aralarının ortalarında bir yerlerdeyim. Benim durumum daha lan iki tane araba geliyor. Onların ikisinde de dört kişi verse sekiz kişiye karşı oynayacağım Mustafa Ali. Sekiz kişi var tam. Öldüreceğiz. Lan bana doğru geliyorlar. Arabalar bana öldürecek. Lan çık bakayım lan sen. Çık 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 çık. Çıksana lan. Mal mısın nesin? Of öldürdüm adamı. Droplu adamı öldürdüm lan. Adamın belli drop'u var. Ama başka birileri de var. Tabii ki. Lütfen yap. Lütfen sıkma. Lütfen lütfen. Lütfen sıkma. Sıkmaz mısınız bir? Sıkmaz mısınız? Lütfen sıkmayın bir.
Sıkarlar.
Uf, durumumuz çok iyi. Bas şuradan bir can. Risk atma yani. İç şunu. Şunu da iç. Canın full olması lazım. Lütfen sıkma. Tamam. Şimdi sık. Sıkabiliyorsan sık hadi. Hadi bakayım. üç tane leşim var. Ve sekiz kişi kaldı. sekiz kişiden yedi tane adam kaldı. yedisini öldürürsem artık bitiyor. Mustafa Ali'cim benim. Allah iptal. İçeceği mi? İçeceği de mi içtim lan? İptal demiştim ben. Lan kapat şarjına. Lan şarjına tüküreyim senin. Şunu da kapat. Droplara bakacağım lan ben. Lütfen sıkma. Drop'un şu an alanın dışındayım ama. Öf kardeşim benim. Alanın dışından olmaktan bıktım lan. Şimdi o da arabayı yüzde yüz birileri gidecek. Tabii ki de hatta gitmişlerdi. Bir bakalım. Gitmemişler ya lan. Oha drop'a kimse gitmemiş. Değil mi? Dal dal dal. Arkadan zımbalarlar vallahi billahi. Drop'a bakacağım. Alan alan alancığım benim. Beni seviyorsan gelme alancığım benim. Alancığım lütfen gelme. Bak alancığım gelirse sana küserim benim canım alancığım. Dur alancığım. Drop'a bakıp hemen gideceğim tamam mı? Canım canım alancığım lan. Benim alancığım Groza. Allah şu Groza'yı. Boş ver şimdi mermi mermi. Koş. Koş alana yetişelim. Groza'm var zaten.
Bir, bir drop daha var. Kerem.
He tamam anladım.
At şunları. Gereksiz her türlü şey at. Lan ne gereksiz şeyim varmış kardeşim benim be.
Yeşil mermileri atma.
Öf, çok az kişi kaldı. Bak orada biri var. Sanki. Yokmuş. Ama çok az kişi kaldı Mustafa Ali.
Valla.
Tam beş kişi kaldı. dört kişi kaldı. Dördünü de ben öldürürsem bu oyun benim. Lan bunu birileri almış. Yemişler lan bunu. Bak bak sıkıyor biri. Bak oradan sıkıyor. Sen kimsin oğlum? Mustafa Ali dört leşim var ve üç kişi kaldı. Üçünü de öldürürsem birinciyim. Bak bir kişi orada herhalde. Bak sıkıyor, çok fena sıkıyor lan. Mustafa Ali.
Hı.
Adam beni öldürdü galiba. Öldürecek herhalde.
Can bastı.
Bastım bak adam orada ama. Bir de ona alanı verdi. Ne yaptın be ya sen? Gel gel. Sık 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 sık. Lan alanı öldürdüm. Lan bir kişi daha sıkıyor seni sıkmana be. Bak. Onu da öldürdüm. Mustafa Ali iki kişi kaldı.
Kim atıyor?
Lan lan ikinci. Lan bu adamı da öldürünce birinci olacaktım. İkinci oldum. O adamı da öldürünce birinciydim lan. Ya birinciydim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok moralim bozuldu. Onu da vursaydım birinciydim ya. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone ol, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, beğenmekle like aynı. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.